Zaten biniyorlar.
Ha.
O kopmuş.
Kimin şeyi vardı? Yaşar'ın, daim askere gidecek,
Ha, kablo kopuyor yani aşağı düşüyor.
Ha.
askere veda
Ama böyle
Ha.
gecesi falan yaptık.
dik şeyde düşün.
Hı hı.
Yani koptu.
Bunların, benim annem bunların köylüsü. Beydere'den. Gece Yaşar'la işte arkadaşım var, onunla gece gittik saat 10'da 11'de. O zaman da yani kaç yaşlarında 15, 16, 17 diyemez o civarda işte. Onlar askere gidecek işte gittik, tabancalar belde mermi falan attık. Oturduk saat 12-1 geldik gerisi geri. Annem onlar hepsi kaldı. Daim askere gidecek ya, ben de evde tek kaldım. Ertesi gün de Yaşar gidecek. Yaşar veda gecesi yapacak işte. Ona alüminyonu falan süslemişiz bilmem bir şeyler yaptık. Ben de o gece evde yattım.
Sıcak oluyor. İyi oluyor.
Sabah kalktım. Ha. Hayvanlar mı ne yapacağım? Ahırda hayvan var. İşte gittim. Yani <laughs> ot vereceğim. <laughs>
Ölmeyecek.
Hayvanlar mı?
Anladık sen ona boş ver.
Tamam baba.
Biz de anladık, sen devam et.
<laughs> Ot vereceğim.
O söyleyecek ha.
Neyse gittim hayvanlar yaptım. Orada bir Ayşe hala var. Köyde Ayşe hala var. Çok nazarcı bir karıydı.
Ha, bazılarına daha çok ya doğru diyor.
O arada o beni gördü. Ulan bu çocuk diye bak hayvanlar işte ot falan verdi falan. Bana öyle kapıdan geçerken gördü beni. Ben de gittim, bizim evin işten bir merdiven var. O daha çıktım da pantolonumu otu yapacağım. Onu aldım. Merdivenden aşağı inip son bir basamak kaldı. Orada pat diye düştüm, nasıl olduysa elim bir baktım ki darmandan kırılmış elim. İlk böyle 2-3 yerde. Buradan da kemikler çıkmış. Nasıl şu bir merdivenden. O arada babam onlar tabii telefon ettik. Babam geldi şimdi. Babam da tam film. Baba diyeyim elim kırıldı ki. Yok ana bir şey olmamıştı. Bak ya. Ya baba elim kırıldı diyeyim. Yok geç öyle diye. Babam şimdi tutuyor. Çekiyor bırakıyor. Kemik bu taraftan tamamıyla çıktı. Baba kemik çıktı. Yok o çıkmıştır diyeyim. Asiliye kadar bırakıyor kemik yandan çıkıyor. Baktı ki kan akmaya başladı bayağı. Ya bu kırılmış.
Ana damağı da çıkar.
Bu kırılmış dedi dostum hastane.
Kırılır
O gün gittik kardeşim, 6-7 kişi beni tuttu tabi.
Altı.
Ana işte ondan sonra sakat kaldı ya bu. Ha bu kemik içeride kaldı ya bu.
Olsun, bir şey olmaz.
Harbi
Belli olmuyor.
Söylemezsen kimse ben.
Oğlum.